Karamel Mutfak'tan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem pratik hem de lezzetli bir tarif paylaşacağız. Fırında güveç. Kanalımda biraz biraz böyle pratik tariflere yer vermek istiyorum. Öğrencileri düşünerek, malumunuz okullar açılacak, öğrenciler, evlere çıkan öğrenciler olacak, ailesinden ayrı kalanlar olacak. Onlar için de daha pratik tarifler paylaşmayı düşünüyorum inşallah. Evet, malzemeleri açıklamalar kısmında ve ekranda da paylaştım. Bismillahirrahmanirrahim deyip yapmaya başlıyoruz. Baharat karışımımız var. Ben kekik, kimyon, zerdeçal, pul biber ve tuz kullandım. Siz bu baharat karışımına sevdiğiniz baharatları ekleyip sevmediğinizi çıkarabilirsiniz. Dilerseniz sadece tuz da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar salça kullandım. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bir çay kaşığı kadar salça kullandım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar da su. Yemeğimize girecek olan bütün sıvı karışımımız bu kadar. Evet, sosumuz bir kenarda beklerken biz de diğer malzemelerimizi doğrayalım. 1 adet havuç, 2 adet patates, 1 adet kapya biber, 4 diş kadar sarımsak, 4-5 adet de küçük boy soğan kullandım. Ben çok küçük doğramayacağım malzemeleri. Sadece havuçları daha küçük doğradım. Çünkü pişme sürelerini hızlandırmak için. Siz dilerseniz daha küçük de doğrayarak elbette yapabilirsiniz bunu. Ve tavuk etimizde de ben tavuk kalça kullandım. Ama elinizde ne varsa, isterseniz bütün tavuk, isterseniz kanat, baget, but ne varsa hepsiyle de yapılabilir. Hepsinde de aynı lezzeti alırız. Bir tatlı kaşığı kadar unumuz vardı. Bu unu da torbamızın içine koyup her tarafına bulaşacak şekilde çalkalıyorum. Bir, unu kullanmamızdaki sebep gıdaların poşete yapışmasını, yani çıkarırken bize torbadan alırken bize zorluk çıkarmaması için yapışmayı önlemesi. Bir diğer özelliği de yemeğimizin sosuna kıvam vermesi olacak. Tavuklarımız, dediğim gibi ben kalça kullandığım için bıçakla üzerine çizikler attım. Hem sosu içine çekebilmesi için hem de daha iyi pişebilmesi için. Küçük soğan kullandım. Eğer elinizde küçük soğan yoksa büyük soğanları 2'ye ya da 4'e parçalayarak da kullanabilirsiniz. İlla ki küçük soğan olacak diye de bir şartımız yok. Kırmızı biber kullandım. Siz yeşil biber kullanabilirsiniz. Hani yemek bir baz, her zaman söylediğim gibi bunu renklendirmek, çeşnilendirmek sizin elinizde. Bazı temel kurallara uyduktan sonra. Evet, sosumuzu döküyoruz. Yemeğimize giren bütün sıvı malzeme bu. Başka hiçbir sıvı malzeme koymayacağız. Sebzelerin ve etimizin suyuyla yemeğimiz pişecek inşallah. Evet, yemeğimize uygun bir fırın kabı da ayarladıktan sonra ağzını sıkıca kapatıyorum.
Yine küçük bir not paylaşmak istiyorum. Mutfağa yeni giren arkadaşlar için veya yeni yemek yapmayı öğrenen arkadaşlar için lütfen fırın torbası kullandığınızda üzerine bıçakla ya da kürdanla, delici bir cisimle 5-6 yerinden delikler açın. Yoksa fırınınızın içinde istenmeyen görüntüler meydana gelir. Torba patlar, fırınınızın içi mahvolur. O yüzden lütfen delikler açın. Benim fırınımda 200 derecede 35 dakika kadar bir sürede yemeğimiz bu hale aldı. Gayet güzel, hepsi yumuşadı ama hiçbirisi ezilmedi. Görebiliyorsanız suyu da tam kıvamında, ne çok fazla ne kurumuş bir durumda. Koyduğumuz sos tamamen yeterli geldi. Evet, sizin için keseceğim. Göreceksiniz ne kadar güzel piştiğini. Hiçbir şey yapmadan kemiğinden ayrılıyor. Evet, bugünlük de buraya kadar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.